Bu iki kişiden birinde A V M var. He bir bir.
Ha, bir kişi var doğru.
O da A V M'li kaçan vardı ya abi tepeye o.
Oo, ben gittim. Siz kurtarın kendinizi.
Gel seni bırakır mıyım abi? Dur dur. Ben gittim. <laughs> Siz devam edin gibi.
Bir de kit ver yalnız Ümit ya. Hiçbir şeyim yok.
Al abi ayıp ediyorsun. Sana vermeyeceğim. Kit kime vereceğim al.
Sen de bokunu çıkarma amına koyayım.
Al abi şunu da al, şunu da al, şunu da al. Sana vermeyeceğim kime vereceğim al. Bu ilacı da iç, hepi de iç.
Benim kolayım S L R'ymiş.
sekiz x'i buldum. sekiz x'i buldum. Biz aşağı eve gitsek çok iyi lootlanırdık da. Adamlardan. Abi A V M'li piç tepede. Sol tepemizde kesin yani yüzde yüz. Yok o. Alanımıza girek. Bu adam tek değil mi? Yan yana oynasak ne olur? Bayılsak ne olur? Az önce birinciliği aldığım yer.
Marked a location.
Nasılydı? Aha bak. Yavrum ağaçta da. Atın.
Nerede?
Bak şu ağaçta.
Marked a location.
Şu ağaçta. Çıkarıyor kafayı A V M'li. Kes. Kesin. Kolay. Yedi bir tane kimden yediyse.
Ben attım ona bir tane. Mecbur çıkacağım yani.
Yanaş. Az sağa geldim. Sağına geldim az. Yakınlaştım. Sıkılayın. Buydu az önce de bizi. Beni bayıltan pezevenk. Ne varmış? A V M var.